Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel sizlerle bu zaferin mimarı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye İttifakı'nın gururu.
Hoş geldiniz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Büyük bir kampanyanın sonunda örgütümüzün öz gücüyle herhangi bir siyasi partiyle ittifak yapmaksızın her birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladı olan adaylarımızla birlikte bugün bu otobüsün üzerinde sizlerin huzurundayız. Ve bugün İzmir'den ilan etmek isterim ki Türkiye genelinde aldığımız %38 oyla Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi 14 Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmıştır. 15. Büyükşehir için büyük bir hukuk mücadelesi içindeyiz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi 35 il kazanmıştır. En yakın rakibinden 11 il ileridedir. Üçü Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere 35 kadın belediye başkanımız geçen dönemki 11 olan sayıyı 35'e, 11 olan kadın belediye başkanımız 35'e çıkarken bu konuda en önemli katkı İzmir'de gösterdiğimiz 9 kadın adaydan 8'ini seçen İzmir'in seçmenlerine aittir. Neredeyse tamamı gençlik örgütlerimizden gelen 58 genç belediye başkanımız vardır. Bu konuda da en büyük teşekkürü İzmir'de aday gösterdiğimiz 12 gencimizden 11'ini seçen İzmir seçmenlerine borçluyuz.
Aday belirleme sürecinde İzmir partimizin sancak gemisidir demiştim. Ve bugün sancağı yere düşürmeyen, Cumhuriyet Halk Partisi sancağını onurla, gururla taşıyan bir takım kötü niyetlilerin beklentilerinin aksine 30 belediyeden 28'ini bizlere armağan eden İzmirlilere yürekten teşekkür ediyorum. Aday belirleme süreçlerinde kimsenin hakkını yemedik. Eğer kusurumuz, hatamız varsa, kusurumuz, eksiğimiz varsa kastımız yoktur. Ancak İzmir'in memnuniyet anketlerinde en üst düzeyde yer alan 3 arkadaşımızla devam ettik. Diğer arkadaşlarımıza da şunu anlattık. İzmir'in notu kıt. Haksız mı haklı? En iyisini hak ediyor mu ediyor? En büyük desteği veriyor mu veriyor? Biz İzmir'in beklentilerini gördük. Sesini duyduk. O sese kulak veren, yanıt veren bir listeyle İzmir'in karşısına çıktık ve İzmir değişime, dönüşüme, gençleşmeye, kadınların siyasetteki eşit temsili noktasındaki büyük adıma ve bundan sonraki gelecek güzel günlere oy verdi, onay verdi. Bundan sonra İzmir hak ettiğini alacak. İzmir iyi belediyecilik uygulamalarını sürdürecek. Yapılanların üstüne koyacak ama o büyük beklentiye de cevap verecek. Buradan bütün örgütümüze çağrım şudur. Elbette örgüt belediye ilişkisi önemlidir. Ama ne belediyeler örgütün yöneteceği kurumlardır, ne de belediye başkanları örgütümüzün amirleridir. Herkes kendi görevini iyi yapınca bir başka göreve talip olursa hakkının yenmeyeceğini görmüştür. Bugün tarihimizde ilk kez memleketim Manisa'da ve Denizli'de geçmiş dönemin iki başarılı il başkanı Büyükşehir Belediye Başkanımız olmuştur. Örgüt belediye dengesini doğru kuran, birbirine destek olan, yapılan iyi icraatları doğru anlatan örgüte, örgütüne hakkıyla sahip çıkan belediye başkanına sonuna kadar ben de sahip çıkacağım.
Eski hastalıklarla bir ilçe seçimini almak üzerinden yapılabilecek her türlü müdahalede belediye başkanının kamu hizmetinin sunumunda olmadık taleplerle yıpratmaya girişen ilçe başkanının da karşısında olacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü herhangi bir 5 yıla talip değiliz. İktidarda bir başka Sosyal Demokrat Parti yok. Atatürk'ün hedeflerini tutturmuş değiliz. Ve bu 5 yıl kim hata yaparsa, kim yanlış yaparsa Atatürk'ün partisini girdiği ilk yerel ve ilk genel seçimde birinci parti yapma ve Atatürk'ün partisini ikinci yüzyılın ilk seçiminde iktidar yapma hedefimize, Türkiye'nin bu büyük yürüyüşüne engel olur. Bu yolda engel tanımayacağız. Seçmenin bu kredisini doğru değerlendirmek, bu 4 yıl en iyi hizmeti yapmak, örgüt olarak en çok çalışmak durumundayız. Ama sakın bu zaferin bize kazandırdığı özgüvenle bir tane AK Partili'yi kırarsak, bir tane MHP'liyi üzersek ve pek çoğu bize destek vermiş olan Cumhur İttifakı'ndan gençlere bu partide kendilerini yabancı hissettirirsek yanlışların en büyüğünü yapmış oluruz. Davet ettik, geldiler. Burası baba evidir. Baba evinde herkese yer vardır. Baba evinde gelen herkes huzur içinde oturabilir. Baba evinde kardeşin biri başını açar, öbürü kapar. Baba kimseye karışmaz. Baba evinin bir odasında biri oturur, eğlenir. Biri bir odasında namaz kılar, ibadet eder. Baba evi böyle bir yerdir. İzmir, birlikte yaşamanın, birlikte yönetmenin, kendinden olmayana da kendi hakkından fazla sahip çıkan hoşgörü ve özgürlüklerin kentidir. Bunun için sizlere güveniyorum. Bunu bütün Türkiye'ye göstereceğiz.
Ve bir seçim bitti. 30 ildeki rakiplerimizden arkadaşlarımın kalbini kıran, arkadaşlarımın istemeden kalbini kırdıkları varsa, Büyükşehir Belediye Başkan adayı her ne kadar kampanyasında partisinden kopma çabasını samimi bulmasak da, kullandığı dille, yapmış olduğu kampanyayla, İzmir'e etmiş olduğu iltifatlarla olumlu bir iklime bugüne kadar katkı sağlamıştır. Biz bir kusur ettiysek, herhangi bir üyemin, herhangi birisinin kalbini kırdıysa genel başkan olarak sorumluluğu alıyor. Tüm seçim döneminin varsa bilinmeden yapılmış hataları için örgütüm adına bizzat özür diliyorum. Kime oy vermiş olursa olsun tüm seçmenlere, mezhebi, etnisitesi ne olursa olsun tüm seçmenlere, tüm belediyelerimizin kapılarının açık olduğunu bir kez daha açıklıkla ifade ediyorum. Son söz. Son söz. İzmir'de İzmir İttifakı, Türkiye'de Türkiye İttifakı kazandı. Türkiye İttifakı kazandı, Türkiye kazanacak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
İzmir kaldır bayraklarını, işte A takımı İzmir'e, Manisa'ya hizmeti getirecek. 5 yıl sonra daha büyük bir İzmir'le, daha güzel bir Manisa'yla sizlere tanıştıracak.